Başlayalım mı arkadaşlar? Sevgili Merkez İlçe Başkanım, İl Kadın Kolları Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli basınımız, hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her basın açıklamamızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında neler yapacağımızı anlatıyorum. Bugün de esnaflarımız için yapacaklarımızı anlatacağım. Esnaf Bakanlığı'nı kuracağız. Esnafın tüm sorunlarını tek yerde çözeceğiz. Ticaret erbabına sicil affı getireceğiz. Esnafın finansmana erişimini kolaylaştıracağız. Esnafın sırtındaki borç yükünü hafifleteceğiz. Esnafımızın pandemi döneminde kullandığı kredileri faizsiz şekilde ve ödeme gücüne göre taksitlendireceğiz. Esnaf destekleri sigorta fonunu kuracağız. Kağıt üstünde kurulmasına rağmen bir türlü hayata geçmeyen esnaf ahilik sandığı yerine esnaf destekleri sigortası fonunu kuracağız. Fon, ekonomik ya da sektörel kriz durumlarında mücbir sebep hallerinde <clears throat> esnafa destek olacak, iflas durumunda belli bir dönem esnafa düzenli gelir sağlayacak. Kira stopajını kaldıracağız. Küçük esnafımızı koruyacağız. Haksız rekabeti önleyeceğiz. Bunun için zincir marketler ve A V M'lerin çalışma gün ve saatlerini yeniden düzenleyeceğiz. Esnafın sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkı kesintiye uğramayacak. Bağkur, prim borcu olsa dahi esnafın ve bakmakta olduğu yükümlü oldukları ailelerin sağlık hakkından yar- <clears throat> yararlanmasını sağlayacak net yasal düzenlemeleri yapacağız. Esnafımıza emeklilik için geriye doğru borçlanma hakkı tanıyacağız. iki binli yıl, iki bin yılından önce oda ve vergi kaydı olup Bağkur kaydı olmayan esnafımıza bir defaya mahsus geriye dönük borçlanma hakkını tanıyacağız. Sayın basın, geçtiğimiz hafta Cuma günü Kadın Kolları İl Başkanımız, Gençlik Kolları İl Başkanımızla birlikte Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ettik. Ziyaretimizde yaptığımız çalışmalar ve ilimizdeki gelişmeler hakkında raporumuzu takdim ettik Sayın Genel Başkanımıza. iki bin yirmi iki yılının, yani bu yılın Büyük Taarruz'un yüzüncü yılı olması nedeniyle Afyon'umuza davet ettik. Sayın Kılıçdaroğlu ilimize gelecek. Programımızı oluşturmaya başladık.
Tabii ki ülkemiz seçimin arifesinde, seçim kapıda, bir aksilik olmazsa kesinlikle programımızı gerçekleştireceğiz. Sayın Kılıçdaroğlu bana, başkan, iktidara geldiğimizde Afyon'a yapılması gereken en önemli hizmetler nelerdir diye sordu. Ben de efendim ilimizde yapılması gereken çok iş var, çok önemli işler var. Ancak bir, SEKA fabrikamız yeniden açılmalı. İki, şeker fabrikamız da kamulaştırılmalı dedim. Sayın Genel Başkanımız da bana bunu her yerde yüksek sesle göğsünü gere gere söyle. SEKA fabrikasını, SEKA, SEKA kağıt fabrikamızı yeniden açacağız, şeker fabrikasını da kamulaştıracağız dedi. Ben de buradan özellikle Çay, Sultandağı, Bolvadin, Çobanlar ve tüm Afyon'umuzu yakından ilgilendiren bu önemli konuyu buradan ilan ediyorum arkadaşlar. SEKA fabrikamızı yeniden açacağız, şeker fabrikamızı da kamulaştıracağız. Hem istihdam sağlayacağız, hem de çiftçimizin, köylümüzün, nakliyecimizin, üreticinin, Eber'in, Akşehir'in ve tüm Afyon'umuzun yüzü gülecek.